Malum.
Seneye bu zamanlar ne yapmayı hedefliyorsunuz?
Seneye bu zamanlar diorama sergisi açmak istiyorum.
Diorama bir maket sanatı değil mi?
Ee, yaşanmış, yaşanacak ve yaşatılmak istenilen üç boyutlu sahnelendirme, maketli sahnelendirme sanatına deniyor diorama.
Boyutlu. Anladım.
Evet.
Herhangi bir olayı, herhangi bir şeyi istediği.
Özellikle ben Türk tarihine vurgu yapacağım.
Hmm.
Ee, Türk tarihi özel ilgi alanım.
Hı hı hı.
Bunu yaklaşık kırk yıldan beri yapıyorum. Ee, çocuklara Türk tarihi, evet ve maalesef unutulmuş olayları özellikle dile getireceğim.
Türk tarihindeki önemli olayları değil mi yaşanmış? Biz tarihimizi çok unutmayız Hüseyin Bey.
Umarım yok.
Neleri unutmuşuz ya?
Ee, şimdi birkaç örnek vereceğim, şok olacaksınız. Hmm. Yaptığım yaklaşık on beş tane büyük eser var. Hepsini bağış yaptım. Bunu da zaten çocuklara bağış yapmayı düşünüyorum.
Bağış yapmayı düşünüyorsunuz. Çok çok güzel.
Evet, yani aslında hedefim sergiden sonra bu işi müzeleştirmek. Hepsini de bağışlayacağım.
Hı. Çok güzel. Müthiş hedef.
Başta, evet, başta şehitlerimiz için ve Ulu Önder Atatürk için büyük bir şeyler yapmak niyetindeyim.
Bir müze açma planındasınız.
Tabii ki, evet.
Sene bu zamanlar inşallah bunu gerçekleştireceksin.
En büyük hayalim aslında, evet. Önce sergi, sonra müze.
Yani müze. Tebrik ediyorum. Buyurun.
Ee, bunu size getirdim.
Buyurun.
Evet. Özellikle e, çok, evet size bu benden bir hediye.
Ha, bana mı getirdiniz? Aa, çok teşekkür ederim.
Özellikle Çanakkale'deki şehitlerimiz için. E, altına da yazdım özellikle ama e, özellikle çok büyük saygı duydum. Babanızın evi için güzel bir hatıra olacağını, köşeye güzel bir anı olacağına inanıyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. En güzel yerine koyacağız böyle.
Çanakkale anısı, hepsi el yapımı.
Evet. Dönmeyi düşünmeyenler.
Dönmeye düşünmediler, evet. Hepsi ruhu şad olsun.
Hepsi, hepsi burada. Bütün şehitlerimizin ruhu için şimdi buradan bir başsağlığı da diyelim.
Evet.
Allah onlara gani gani rahmet eylesin.
Evet. Onu çıkarken söyleyecektim.
Sağ olun. Buyurun.
Evet.
Başardık.
Evet, başardım.
Bu sizin e, müzenin şeyi, tabelası değil mi açtığınız?
Ee, e, bu kısmet olursa e, tabelası olacak.
Yaptığınız olacak. Heh.
E, işte geçen sene bu zaman e, çok zorlu.
İsterseniz bir kameraya gösterin, e, seyircilerimiz de görsün.
Ha, tabii, tabii ki. Şöyle, bu şekilde.